Merhabalar Ayşe Deniz'in Hobileri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir örgü modeli çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere yapımı bir o kadar kolay yazlık bir örgü anlatımı ile geldim. Evet arkadaşlar, çok hızlı ilerleyen gösterişli bir model. Şöyle modelin yapımı için elimde bu şekilde bebe yünü ipim var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Lila rengimiz çok güzel bir renk. Şöyle renk numarasını da merak eden olursa şu şekilde arkadaşlar. Evet, şiş numaralarım ise 3,5 numara şiş kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre şiş kullanabilirsiniz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin anlatımına geçelim. Şöyle ilmekler toplayarak modelimi yapacağım arkadaşlar. İki model üzerinde anlatacağım sizlere. Şöyle ilmeklerimi topluyorum. Kenar ilmeklerimiz 3 tane. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane de normal modelimiz için, 2 tane de ara ilmeklerimiz oluyor. Toplamda kenar ilmeklerimizi saymadığımız zaman 11 ilmekten oluşuyor bir modelimiz. Tekrar 9 ilmek, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yine 3 ilmek de kenar ilmeğimiz için atıyorum. 1, 2, 3. Evet, şöyle ilmeklerimi topladım. Tabii ki sizler bu modelin altına lastik uygulayabilirsiniz. Şöyle ben modeli anlatacağım için direkt modelime geçiyorum. Burada modelimin ters yüzündeyim, ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi dizdiğim için hemen örerek alıyorum arkadaşlar, düz. Burada örmüş olduğum ilmeğimle birlikte 2, 3 tane kenar ilmeği düz ördüm. Burada 4 tane ters. 1, 2, 3, 4. Yine bir tane düz. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 tane ters. Şimdi burası bir modelimiz arkadaşlar. Tekrar burada 3, 2 tane düz ara ilmeklerimizi örüyorum. Tekrar 4 tane düz, ters. 2, 3, 4 ters. 1 düz, 4 ters. 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeklerimi de düz örüyorum. 3 tane kenar ilmeğimi. Tekrar modelimizin ön yüzündeyiz. İlmeklerimizi göründüğü gibi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. 4 tane düz ilmeğim. Arada bir ters, 4 düz. Yine bir ters, 2 ters, ara ilmeğim, 4 düz. Bir ters, 1, 2, 3, 4 düz. Kenar ilmeklerim ise 3 tane ters. <clears throat> Modelimin arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimizi göründüğü gibi öreceğiz. 3 tane düz, 4 tane ters. 1 düz, 4 ters. 1 düz, pardon, 2 düz ara ilmeklerim, 4 tane ters. 1 düz, 4 tane ters. Kenarda 3 tane düz ilmeğim. Evet, bu şekilde 4 sıra ördük. Şimdi arkadaşlar modelimize şekil vereceğiz. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 tane ters ilmeğimiz var. 3 ters ilmeğimi ördüm. Burada 4 tane düz ilmeğimiz var. İlmeklerimizin yerlerini değiştiriyoruz. Şöyle 4 tane ilmeğimi hemen diğer şişime alıyorum. Buradaki arka kısımdaki 3 tane ilmeğimi şöyle diğer şişime alıp bıraktım. Tek ilmeğimi öne Diğer 3 ilmeğimi ise arkaya. Burada bunu düz ördüm. Buradaki 3 tane ilmeğimizi şöyle biraz rahatlatalım. Şu şekilde 3 tanesini birlikte ördüm. Bıraktım. Bir tane artırdım. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi burada da artırmamız var. Artırmadan önce kolaylık olsun diye önce şuradaki işlemi yapacağım arkadaşlar. Şu ilmeğimi düzelteyim. Buradaki 4 tane ilmeğimi yine diğer şişime alıyorum. Hemen bu ön taraftaki tek ilmeğimi şöyle arkaya alıyorum. 3 tane ilmeğimi ise öne alıyorum. Evet, yerlerini değiştirdik. Yine burada artırmamız var. Artırmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Buradaki 3 tane ilmeğimi birlikte düz örüyorum. Şişimden bıraktım. Buradaki ilmeğimi de yine düz ördüm. Şimdi aradaki ara ilmeklerimizi ise ters örüyoruz. Şimdi aynı işlemi tekrar ediyoruz. Buradaki 4 tane ilmeğimi diğer şişime alıyorum. Hemen 3 tane ilmeğimi bu şekilde arkaya doğru çekip tek ilmeğimi öne alıyorum. Bunu düz örüyorum. Buradaki 3 tane ilmeğimi şöyle bir gevşeltiyorum. 3 tanesini bir örüyorum ve bırakıyorum. Bir tane artırmamı yapıyorum. Aradaki ters ilmeğimi örüyorum. Evet, ters ilmeğimi ördüm. Yine burada artırmamız var. Artırmamızı yapmadan önce şu işlemi yapıyorum. Yine burada tek ilmeğimi arkaya, 3 tane ilmeğimi ise yer değiştiriyorum. Öne alıyorum. Burada artırmamı yapıyorum.
3 tanesini birlikte örüyorum. Diğer arkadaki tek ilmeğimi de düz örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi kenarda örüyorum. Evet, modelimizin arka yüzüne geldik. Örgümüzün arka yüzünde kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Buradaki ilmeklerimizi düz örüyoruz. Yani şimdi ilmeklerimizi göründüğü gibi 1, 2, 3 ters artırmış olduğumuz ilmeğimizi de ters örüyoruz. Tekrar burada bir düz, 3 ters artırmış olduğum ilmeğim 1, 2, 3 ters. Aradaki ara ilmeklerim 2 düz, 3 ters, 1, 2, 3, 1 düz, 3 ters. Kenardaki 3 tane ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi tekrar modelimizin ön yüzündeyiz. Şöyle modelimi göstermek istiyorum. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine bu sıramızda da işlem yapacağız. Buradaki kenardaki ilmeklerim ters. Şimdi burada 1, 2 düz, 1 artırdım. Buradaki ilmeklerimizi alt sırada 4 taneydi. Şimdi yine 4 tane yapıyoruz. Bir düz daha ördüm. Buradaki ilmeklerimiz 4. Yine arada ters ilmeğimi ördüm. Bir düz artırdım. 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Şöyle bir görüntü. Tekrar aradaki ara ilmeklerimi ters ördüm. Burada iki düz ilmeğimi ördüm. Bir artırdım. Yine bir düz ördüm. Ters ilmeğimi ördüm. Bir düz ilmeğimi ördüm. Bir artırdım. İki tane düz ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi de ters örüyorum. Buraya kadar modelimiz tamam arkadaşlar. Şöyle bir modelimizi anlatmış oldum. Şimdi ikinci modelimizi nasıl kuracağımıza gelelim. Örgümün ters yüzündeyim. Kenar ilmeklerimi düz örüyorum. Yine 1, 2, 3, 4 ters. 1 düz, 4 ters. 1, 2, 3, 4. 2 düz, ara ilmeklerim, 4 ters.
Bir düz, 4 ters örüyoruz. Yine kenardaki kenar ilmeklerimizi de düz örüyoruz. Yine bir alt sırada yapmış olduğumuz gibi yine burada da modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimi ters, ilmeklerimizi göründüğü gibi örüyoruz. 4 düz, 1 ters. 4 düz, 1 ters, 2 ters. 1, 2, 3, 4 düz, 1 ters, 1, 2, 3, 4. Kenar ilmeklerimi de ters örüyorum. Yine bu sıramızı da aynı ilmeklerimizi göründüğü gibi örelim. Bu kısma kadar gelelim arkadaşlar. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. Yine arka kısımdan ilmeklerimi göründüğü gibi aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu modelimizin hemen birinci kurulumunu göstermek istiyorum. Yine model model üzerine denk gelecek şekilde şöyle 4 tane ilmeğimi diğer şişime alıyorum. 3 tane ilmeğimi de tekrar yerlerini değiştiriyorum. Birini düz örüyorum. Diğer 3 tane ilmeğimi şu şekilde alıyorum. Bir doluyorum. Bir ters örüyorum. Yine buradaki işlemimi yapıyorum. Ondan sonra artırmamı yapıyorum. Kolaylık olsun diye. Hemen buradaki tek ilmeğimi arkaya, 3 tane ilmeğimi ise öne alıyorum. Yine dolamayı unutmuyorum. Şöyle artırmamı unutmuyorum. Artırıyorum. 3 tane ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tabi biraz sıkı örmüşüm. Evet, başardık. Bir tane ilmeğimi de burada ördüm. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde kendini tekrar ediyor. Ben daha önce yapmış olduğum örneğimi sizlere göstereyim.
Şöyle daha önce yapmış olduğum örneğim. Gerçekten yazlık örgülerinize çok yakışacak bir modelle geldim. Şöyle modelimi göstereyim. Bu da sizlerle birlikte yapmış olduğumuz örgümüz. Şöyle ters yüzünü göstereyim. Ajurlu bir model. Yazlık bluzlarınıza, yeleklerinize, hırkalarınıza yakışacak muhteşem bir model. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.